Burada ne geliyor şey?
Ama zaten biz öyle bana dedi ki babana ne diyorsun, çalışıyorsun hani ben çalışmıyorum, çalışmaya gitmiyorum ben dedim. Karışamazsın dedim, senin karışmaya hakkın yok dedim.
Bu niye girmiyor?
O yüzden kavga ettik zaten onunla.
Bekle girecek.
Kim aramış olayı?
Bu arada sen ne markete gitmiş çalışıyorsun sen diyor.
Ee,
Bak girdi.
Ben bütün annem diyorlar diyor adam sıra biz markete gitmiş çalışıyor.
Ya dedim hakkında değil zaten her çalışamam çalışmam sana ne dedim. Bu senin ilgilendirmez dedim. Şu an babamın dedim. Babam ne derse olur dedim. Ona şey yapmış.
Bak canlı yayında. Bak bak canlı yayında.
bana gene aramıştır
Babana karışamazsın.
Şu an canlı yayında mısın?
Diyorsun demek ki süre boyuyor.
Hı hı.
Boyuyorsan markete gitmiş orada.
Sesin geliyor mu?
Gidiyor.
Ama götürmedim. Ben markete çalışıyorum. Dedim sadece dün gelmişti.
Ben konuşsam beni duyarlar.
Aha.
Ben de onu dedim.
Ben gene ondan sonra gelmedi
Şu
Çalışmaya
çalışıyor.
an duyuyorlar mı?
gitmiyorum.
Evet.
Kim izliyor şu an? Hiç kimse.
Benim markete çalışmadım.
Evet, hiç kimse.
Bir gün dedi.
Ha işte aynısı değil mi? Salak diyor ki çalışmaya gidiyorsun diyor. Sen diyor şey babana köle misin dedim. Sen ne diyorsun dedim. Allah şimdi babama bile falan filan dedim. Benim babam çalışa gitmeyecek miyim dedim. Hem çalışmaya da gitmiyorum ayrıca dedim.